Merhaba arkadaşlar. Ben otuz Ağustos Ortaokulu'ndan Türkçe öğretmeni Uğur Tiryaki. Bugünkü dersimizin konusu fiilimsiler. Bu videoda kullanacağım görselleri izni dahilinde Özgür Kaya hocamızdan aldım. Kendisine teşekkür edip dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, fiilimsi bir diğer ismiyle eylemsi. Fiillere getirilen bazı eklerle türetilen cümlede isim, sıfat veya zarf görevi alan sözcüklere fiilimsi denir. Fiilimsiler çekimli fiilin sahip olduğu özelliklere sahip olamazlar arkadaşlar. Yani kip ve şahıs eki alamazlar. Fiilimsilerin genel özellikleri. Bütün fiilimsiler mutlaka bir fiilden türetilirler. İster kök olsun, ister gövde olsun. Cümlede isim, sıfat veya zarf göreviyle kullanılırlar. Fiillerin aldığı kip ve kişi eklerini alamazlar. Bunu daha önce söylemiştik. Çekimli fiilin özelliklerine sahip değillerdir. Olumsuzluk eki mame alabilirler. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Fiilimsilerin olumsuz halleri de vardır. Fiilimsileri üç gruba ayırabiliriz. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Alt taraflarında eklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu eklerin tabi diğer ünlülerle çekimleri de var. İsim fiil. Fiillere ma, ış, mak eklerinin getirilmesiyle yapılan ve cümlede isim görevinde kullanılan sözcüklere isim fiil denir. İsim fiil eklerini ma, ış, mak şeklinde kodlayabiliriz. İsim fiil arkadaşlar ism, fiilimizin genel bir ismini oluşturuyor. Örneklere bakacak olursak, okulunu bitirmek, güzel bir iş sahibi olmak istiyordu. Burada bitir ve ol fiillerinin mek ve mak eklerini alarak bir fiilin ismi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla isim fiil olduğunu görüyoruz. Onunla tanışmayı ben de istiyorum. Buradaki ma eki de tanış fiiline gelerek onu cümle içerisinde isim görevi görmesini sağlıyor. Şiir okuyuşuna herkes hayran kaldı cümlesinde ise oku fiiline uş ekini getirerek yine isim fiil yapıyoruz. Bu köyden ayrılmak bana zor gelmişti cümlesinde ayrıl fiiline mak eki getirerek yine isim fiil yapıyoruz. Bir diğer örneğimiz, evin her tarafını güzelce temizlemenizi istiyorum cümlesinde de yine temizle fiiline m ekini getirerek fiilin genel ismini yapıyoruz. Yani isim fiil yapıyoruz. İsim fiil ile ilgili dikkat edeceğimiz e, uyarılardan bir tanesi arkadaşlar. İsim fiil eki alan bazı sözcükler kalıplaşarak bir kavramın veya nesnenin adı olabilirler. Bu sözcükler artık fiilimsi değildir. Ne diyoruz biz bu sözcüklere? Kalıcı isim. Yani bir nesne ya da kavramın kalıcı ismi olacaklar.
Annem dolma ve sarma yapmak için mutfağa geçti cümlesinde dolma ve sarma tükettiğimiz gıda, bir gıda malzemesinin, bir nesnenin kalıcı ismi olduğu için biz bunları artık isim fiil demiyoruz, kalıcı isim diyoruz. Her gün dondurma yersek hasta olabiliriz örneğinde de dondurma sözcüğü tükettiğimiz bir e, gıda maddesinin kalıcı ismi olmuş. Diğer örneklere bakalım. Yemek, kazma, çakmak, danışma, uçurtma, deneme, asma, kıyma. E, arttırabiliriz bu örnekleri arkadaşlar. Yazma, tamlama gibi örneklerle de e, pekiştirebiliriz. İsim fiil eki olan mame ile olumsuzluk eki olan mame karıştırılmamalıdır. Ortalığı toplama görevimi kardeşine verdim. Bu saatte herkes uyuyor, ortalığı toplama. Gördüğümüz gibi arkadaşlar isim fiil eki olan mame de var, olumsuzluk eki olan mame de var. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Üzerine bir mame eki daha getireceğiz. Eğer oluyorsa isim fiil, olmuyorsa e, olumsuzluk ekidir. Çünkü olumsuzluk eki üzerine bir olumsuzluk eki daha almaz. Bakalım. Ortalığı toplamama görevini kardeşime verdim. Cümle mantıklı oldu mu? Oldu. Dolayısıyla isim fiil. Bu saatte herkes uyuyor, ortalığı toplama. Bu saatte herkes uyuyor, ortalığı toplamama. Oldu mu? Olmadı. Çünkü buradaki ma eki olumsuzluk ekidir ve olumsuzluk eki üzerine bir olumsuzluk eki daha kabul etmiyor arkadaşlar. İsim fiil eki olan ış iş ile işteşlik eki olan ış iş karıştırılmamalıdır. İşteşlik eki almış olan fiil kip ve kişi eki alarak cümlede çekimli eylem olarak kullanılabilir. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi kip ve kişi eki almış. Dolayısıyla çekimli fiil olmuş. Sıfat fiillere geldiğimiz zaman sıfat fiil eklerimizi burada görüyoruz arkadaşlar. An, ası, mez, ar, dik, ecek ve miş. Sıfat fiil. Fiillere an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerinin getirilmesiyle yapılan ve cümlede sıfat görevinde kullanılan sözcüklere sıfat fiil denir. Sıfat fiil eklerini anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlayabiliriz. Sıfatlar mutlaka bir isimden önce gelerek onu niteler veya belirtir. Bakalım örneklerimize arkadaşlar. Geçen yıl bu topraklara buğday ektik. Geçmek fiiline en eki gelmiş ve yıl ismini belirttiği için dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Sıfat fiil diyoruz. Çok gülünesi bir film olmuş. Film nasıl film? Gülünesi film. Gülünmek fiiline esi eki gelerek onu sıfatlaştırmış. Dolayısıyla sıfat fiil haline getirmiş.
Sıra arkadaşımın okunmaz bir yazısı vardı. Yazı ismi nasıl yazı sorusuyla beraber cevabını buluyor arkadaşlar. Okunmaz bir yazısı. Okunmak fiiline maz eki getirilerek dolayısıyla sıfat fiil elde etmiş olduk. Koşar adımlarla annesinin yanına gitti. Yine aynı şekilde burada da örneğimizi görüyoruz. Tanıdık bir yüz, nasıl bir yüz? Tanıdık bir yüz. Tanı fiiline dık sıfat fiil eki getirerek fiili sıfat görevinde kullanıyoruz. Dolayısıyla buna da sıfat fiil diyoruz. Gelecek sezon ve sararmış yapraklarda da aynı örnekleri görüyoruz. Sıfat fiil eki alan bazı sözcükler kalıplaşarak bir kavramın veya nesnenin adı olabilirler. Bu sözcükler artık fiilimsi değildir. Bunu isim fiilden de hatırlıyoruz arkadaşlar. Az önce görmüştük. Yani bir nesnenin ya da kavramın kalıcı ismi olacaklar. Yakacak sıkıntısını bu yılda çekeceğiz cümlesinde yakacak, kışın ısınmak için kullandığımız yakıtların tümüne verilen isim olduğu için bunu artık fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. Dolmuş tıklım tıklımdı cümlesindeki buradaki dolmuş ise e, ulaşım araçlarından birisinin kalıcı ismi olduğu için artık e, fiilimsi demiyoruz, sıfat fiil demiyoruz. Dolayısıyla biz ona ne diyoruz? Kalıcı isim diyoruz. Yanımıza fazla yiyecek ve içecek almamışız. Arkadaşlar bu e, kısımda en çok karşılaşacağımız örnekler gelecek ve geçmiş sözcükleri. Eğer gelecek ve geçmiş sözcükleri içinde bulunduğumuz zaman diliminden önceki tüm zamanını kapsıyorsa geçmiş kalıcı isimdir. Sonraki zaman diliminin tamamını kapsıyorsa gelecek kalıcı isimdir. Buna dikkat ediyoruz. Bir de yazar sözcüğü var tabii ki. Yazar sözcüğü de aynı şekilde bir meslek ismi olduğu zaman kalıcı ismi oluyor. Bakan da aynı şekilde. Mesela Milli Eğitim Bakanı dediğimiz zaman buradaki bakan kalıcı isimdir. Bazı sıfat fiil ekleri biçim olarak zaman ekleriyle karıştırılabilir. Ayırt etmek için sözcüğün bir ismin sıfatı olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar hangi eklerimiz? R, mez, ecek ve miş eklerimiz kip ekleriyle karışabiliyor. Bunu ayırmak için kısa bir yol e, söylüyorum size arkadaşlar. Yor ekini kullanıyoruz. Eğer yor eki bahsettiğimiz eklerden birinin yerine geldiği zaman mantıklı şekilde okunabiliyorsa o ek kip ekidir. Çünkü kip ekinin yerine kip eki koymuş oluyoruz. Eğer okunamıyorsa sıfat fiildir. Deneyelim arkadaşlar. İlk cümlemizde koşuyor adımlarla kürsüye geldi. Oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla sıfat fiil ekidir. Bu atlet yüz metreyi on saniyede bile koşuyor. Oldu mu? Oldu. Çünkü R eki, buradaki R eki kipekidir ve yerine bir diğer kipeki olan yor ekini getirebiliyorum. Alman turistler gün boyu Kapadokya'yı geziyor. Oldu mu? Oldu. Çünkü kipekinin yerine kipekini getirebildim. Benim boş boş geziyor vaktim yok. Oldu mu? Olmadı. Niçin? Çünkü bu sıfat fiil ekidir. Diğer örneklerde de aynı şeyi deneyebiliriz. Sıfat fiillerin nitelediği isimler bazen düşebilir. Bu durumda sıfat fiiller o isimlerin yerine geçerek adlaşmış sıfat fiil olurlar. Adlaşmış sıfatı altıncı sınıf e, bilgilerimizden hatırlıyoruz. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin cümlesinde dönen öğrenciler derken burada sıfat fiil kullanıyoruz, görüyorsunuz. Geziden dönenler salona geçsin derken artık buradaki dönenler sözcüğü sıfat fiil olmasına rağmen sıfat görevinde kullanılmıyor. Çünkü nitelediği isim düşüyor. Düştüğü zaman da e, ismin aldığı eki sıfat fiil olan sözcük alıyor. Sıfat fiil ama artık isim görevinde. Zarf fiile geldiğimiz zaman arkadaşlar fiillere ip, ince, eli, kan, a, madan, dıkça, arak, remez, dığında, casına, asiya, maksın eklerinin getirilmesiyle yapılan ve cümlede zarf görevinde kullanılan sözcüklere zarf fiil denir. Zarflar mutlaka bir fiilden, fiilimsiden, sıfattan veya diğer zarflardan önce gelerek onu belirtir. Para biriktirip bisiklet alacakmış. Arkadaşlar zarfların sebep, durum ve e, zaman bildirmesi gerekiyor zarf fiil olabilmesi için. Bu, bakalım buraya, bu cümleye. Para biriktirip bisiklet alacakmış. Alacakmış. Nasıl alacakmış? Para biriktirip. Biriktirip fiiline ip eki getirerek ne yapmış olduk? Zarf fiil yapmış olduk. Nasıl, ne zaman ve neden sorularına cevap vermek zorundalar. Ee, bu kısımdan soru çıkabiliyor arkadaşlar. Buraya dikkat edeceğiz. Çünkü diyor ki zarf fiil hangi cümleye farklı bir anlam katmıştır? Durum anlamı mı, zaman anlamı mı, neden anlamı mı? Ona bakacağız. İkinci cümleye bakalım. Beni otobüste görünce çok şaşırdı. Şaşırdı çekimli fiilimize soruyoruz. Ne zaman şaşırdı? Görünce, değil mi? Gör fiili e, ünce ekini alarak zaman anlamı katmış ve dolayısıyla zarf fiil olmuş. Buraya geleli daha birkaç saat oldu. Okula giderken kırtasiye uğrayıp kalem aldım. Koşa koşa yanına gittiği cümlelerinde de yine aynı şeyleri görüyoruz. Yine arkadaşlar burada da zarf fiil örneklerimiz var. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi etkinliklerimize geçelim arkadaşlar. Verilen cümlelerde fiilimsi varsa işaretleyip türlerini yazalım. Tabii ki bu video üzerinden işaretleyemeyeceğiz ama en azından bir kağıda yazabiliriz. Eski evimizde ısınma sorunu yaşıyorduk. Tanınmış bir futbolcu olmak en büyük hayalim. Sınava pek de çalışmadan girmiş. O güzel sarmalardan iki tabak bile yerim. Çayın demleyişi ustalığını göstermeye yetiyordu. Görmez gözlerim senin varlığını. Çekilesi dert değilmiş bu yaşadığım acılar. İçeriye girer girmez anlatmaya başladı. Cümlelerinde bakalım arkadaşlar ne varmış. Eski evimizde ısınma sorunu yaşıyor, yaşıyorduk cümlesinde ısınma sözcüğü isim fiildir arkadaşlar. Tanınmış bir futbolcu olmak en büyük hayalim cümlesinde tanınmış sıfat fiil, olmak ise isim fiildir. Sınava pek de çalışmadan girmiş. Çalışmadan iki burada şey, e, sözcüğü burada zarf fiildir arkadaşlar. O güzel sarmalardan iki tabak bile yerim cümlesinde sarma sözcüğü var ancak arkadaşlar bu kalıcı isim olmuş. Bir nesnenin, bir yiyeceğin kalıcı ismi olduğu için biz buna fiilimsi demiyoruz. Çayı demleyişi ustalığını göstermeye yetiyordu cümlesinde demleyiş ve gösterme sözcükleri isim fiildir. Görmez gözlerim senin varlığını cümlesinde fiilimsi yok. Arkadaşlar burada görmez sözcüğü kafanızı e, kurcalıyorsa yor ekini deneyecektik hatırlarsanız. Deneyelim. E, görmüyor gözlerim senin varlığını. Oldu mu arkadaşlar? Evet oldu. Dolayısıyla kip ekinin yerine kip eki koyduk. Oluyorsa biz ona fiilimsi değil diyorduk. Çekimli fiil diyorduk. Çekilesi dert değilmiş bu yaşadığım. Sıfat fiil, sıfat fiil. Yaşadığım sözcüğü burada adlaşmış sıfat görevini görüyor. İçeriye girer girmez anlatmaya başladı cümlesinde ise zarf fiil ve isim fiil eklerimizi görüyoruz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Verilen şiirdeki fiilimsileri ve çekimli fiilleri bulup gruplandıralım. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Sen raksına dalarken için titrer derinden. Çiçekli bir sahnede beyaz bir kelebeğin. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden. Toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin.
Fırtına yağdıran orkestra, orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en hazin bir musiki yerine. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun, görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Evet arkadaşlar, bu şiirde Faruk Nafiz Çamlıbel'in bu güzel şiirinde e, fiilimsileri ve çekimli fiilleri bulup gruplandıracağız. Baktığımız zaman arkadaşlar, yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek cümlesinde gezdiğin sözcüğü sıfat fiil, açmaz ise çekimli fiildir. Bizim diyarımızda bin bir baharı saklar cümlesinde herhangi bir fiilimsi yok. Saklar ise çekimli fiildir. Kolumuzdan tutarak, burada arkadaşlar tutarak sözcüğü zarf fiil, sen istersen bizi çek, istersen ve çek çekimli fiildir. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar derken incinir çekimli fiil, gezen ise sıfat fiildir. Sen raksına dalarken için titrer derinden, dalarken zarf fiil, titrer ise çekimli fiildir. Çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin cümlesinde herhangi bir çekimli fiil ya da fiilimsi yok. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden kımıldatır arkadaşlar burada çekimli fiil. Toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin derken vuruş sözcüğü isim fiildir. Diğer e, kıtalardaki isim fiilleri, sıfat fiilleri, zarf fiilleri görüyoruz arkadaşlar. Çekimli fiilleri de görüyoruz. Bunun da tabloya getirilmiş hali bu şekilde. İsim fiil olan sözcükler vuruş ve ürperiş, sıfat fiil gezdiğin, gezen, andıran, çekenlerin, anlayan, kıvrılmayan, zarf fiil olan sözcükler tutarak, dalarken, görünce, çekimli fiiller ise açmaz, saklar, istersen, çek, incinir, titrer, kımıldatır, getirir, geçer, süzersin, duyarız sözcükleri. Evet, Özgür hocama tekrar teşekkür ederek e, dersimi bitiriyorum arkadaşlar. Güzelce çalışıyoruz. Bol soru çözüyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.